Yunus suresi on sekizinci ayet. Rica ediyorum, istirham ediyorum. Şu ayetin tercümesini yapacağım. Siz bu tercümenin bugün kimlerin sözüne benzediğini zihninizde yoğurmanızı istiyorum. Ben herhangi birinin adını vermeyeceğim. Herkes kendisi düşünsün yani. Yunus suresinin on sekizinci ayeti. Bu Mehmet Okuyan'ın sözü değil, Allah'ın kelamı. Doğrudan tercüme ediyorum. Estağfirullah. Ve ya'budûne min dûnillâhi. Allah'ın peşi sıra bir takım min dûnillâhi ifadesine Allah'tan başka diye tercüme yapıyorlar. Bu doğru değil. Min dûnillâhi, Allah'ın peşi sıra. Çünkü onlar zirvede Allah'ı kabul ediyorlar. Dûnunda demek, altında demek. Peşi sıra, ast. Yani artçı veya artçı. Artçı tanrıcıklar. Bir tane başta var Allah en tepede, öbür ondan aşağıya doğru dûnillah, aşağıda başkaları da var yani. Allah'ın peşi sıra kulluk yapıyorlar. Neye? Ma la yadurruhum ve la yenfa'uhum. Aslında kendilerine zararı da yararı da dokunamayacak bir takım varlıklara tapıyorlar. Ve diyorlar ki bakın, yekulune, bunu tapınırken diyorlar ki haulâi, bu putlar şüfeauna indallahi. Allah katında bizim şefaatçilerimiz olsunlar diye tapıyoruz. Bunların kendisine tapmıyoruz. Bunlar Allah katında bize torpil geçsinler diye tapıyoruz işte. Yunus on sekizinci ayet. Söz benim değil. Siz yoğurun bunu kafanızda. Dinleyin sağda solda insanlar neler diyorlarsa. Bakın kimin sözü kimin sözüne benziyor bakın. Açın ondan sonra bir de Allah rızası için Zümer suresinin üçüncü ayetini. Zümer üç. otuz dokuzuncu surenin üçüncü ayeti. Ela, dikkat edin. Lillahi dinul halis. Arı duru din sadece Allah'a aittir. Vellezîne ettehazû min dûnihi evliyâe. Allah'ın peşi sıra bazı dostlar edinenler var ya, Allah'ın peşi sıra başka bazı ast altında, yani haşa Allahsız değil. Allah var tepede, bunlar aşağıda. Böyle kompartıman kompartıman geliyorlar aşağı doğru, grup grup devam ediyor. Bunlar var ya diyor, bakın Zümer suresi üçüncü ayet okuyorum. Diyorlarmış ki ma na'buduhum, biz bunlara tapmıyoruz ki illa sadece şunun için. Ne için? Liyukarribuna ilallahi zulfa. Bizi Allah'a biraz daha yaklaştırsınlar diye.
Bizi Allah'a biraz daha yaklaştırsınlar diye bunlara tapıyoruz. Yoksa bunların Allah olmadığını biz de biliyoruz. Tabii ki Allah değil. Allah'la aramızda köprü vazifesi görecekler. Hani dedim ya en başta Razi'nin dediği gibi biz kim oluyoruz da Allah'a kulluk yapacağız. Hatırlı adamlara biz bunları sunalım. Onlar da altın tepsi halinde Allah'a götürsünler yani. Bizim ne yüzümüz var? Biz kimiz ki Allah'a kulluk yapacağız? Biz bunlara yapalım, onlar da götürsünler. Ah. Bu bak Zümer üç, Yunus on sekiz. Peki böyle diyene Allahu Teala ne dedi? Böyle diyenlere ne dedi? Yunus on sekizin devamını okuyorum. Kul. Yunus on sekizde ne demişlerdi? Ne dediler Yunus on sekizde? Bunlar Allah katında bizim şefaatçilerimiz dediler. Şimdi buna cevap veriyor Allahu Teala. Söz benim değil, cevap benim değil. Şimdi bunun üzerinden bana biri bir şey demesin. Sözü olan Allah'a söylesin yani. Söz Allah'ın. Kul de ki, bunu diyenlere de ki, etünebbiûnallâhe. Siz Allah'a bir şeylerin haberini mi veriyorsunuz? Bima la ya'lemu fis semavati ve la fil ardı. Öyle mi? Göklerde ve yerde bir şeyler var. Allah onları bilmiyor. Siz bunları Allah'a haber veriyorsunuz. Öyle mi? Allah'ın bilmediğini siz ona haber veriyorsunuz. Subhanehu ve Teala amma yüşrikûn. Onların bu müşrikliklerinden Allah yücedir ve münezzehtir. Bunu diyen müşriktir diyor Allahu Teala. Yunus on sekizinci ayet. Peki Zümer üçtekinde ne dedi? Ayetin sonu nasıl geliyor? Zümer üçte ne demişlerdi adamlar? Bizi biraz daha Allah'a yaklaştırsınlar, başka bir şey yok. Yani öyle diyorlar ya. Barajdan direkt elektrik gelirse bu yanmaz. Trafoya ihtiyaç var. Tabii. Görürsün trafoyu nasıl çarpılırsın görürsün yani. Trafoyu. Sen niye, sen Allah'ı baraja mı benzetiyorsun? La ilahe illallah ya. İnnallâhe bak o şey Zümer üç. İnnallâhe Allah yahkumu beynehum. Allah onların arasında hüküm verecektir. Fîmâhum fîhî yahtelifûn. Böyle ihtilaf edip durdukları konularda Allah bunlarla alakalı hükmü verecek. Bu hüküm vermek tehdit yani. Hesabını soracak. İnnallâhe Allah la yehdi men huve kâzibun keffarun. Allah bunu diyen yalancı ve kafirlere hidayet etmez. Bitti. Mühürledin kalbini diyor Allahu Teala. Sen artık kazipsin. Sen artık keffarsın. Senin tedavi edilecek halin kalmadı demeye getiriyor.
Neden Kur'an okumuyorlar? Bunu anlamak zor değil. Okursa feriştahı kaçacak. Okursa karma karışık olacak ortalık. Evet okuyor. Kime? Ölülere okuyor. Tabi yüzüne okuyor, yüzünden okuyor, gönlünden okumuyor, manasını okumuyor. O yüzüne bakıyor, Kur'an da onun yüzüne bakıyor, öyle bakışıp gidiyorlar.